Remax'in iki bin yirmi bir kongresindeyiz. Yanımda sevgili arkadaşım Barış Kılıçarslan var. Aynı zamanda kendisi Remax'in süper eğitmenlerinden. Barış, hazır yakalamışken soracağım. Bu dönemde motive satıcıyı nasıl ayırt ederiz?
Bir kere muhteşem bir soru. Hani herkesten gelen bir sürü metodoloji sorusu var ama bence nasıl ayırt ederizden önce neden ayırt ederiz? Yani şimdi evet dolar artıyor, bazıları beklemek istiyor. Ama her zaman söylediğim gibi A plus satıcıdan, A grubu satıcıdan ve B grubu satıcıdan gelen itirazlar yine bu dönemde de çok değişmiyor. Evet A plus'ın da içi gidiyor, ev fiyatları gidiyor ama satmak zorunda. Ve yani bak Sibel'le konuştum, aynen şunu söylüyormuş. Gerçekten satmak zorunda mıyız? Sibel Hanım hoş geldiniz. Çay kahve. Gerçekten satmak zorunda mıyız? <laughs> Yoksa çay kahve her şeyi içeriz muhabbeti ama gerçekten satmak zorunda değilsek sizin de kafanız bulanacak. Biz de zor durumda kalacağız. Alıcı değil. Gerçekten satmak zorunda mıyız? Abi biliyorum klasik sorularımız, ne kadar süredir satıyorsunuz, neden satmak zorundasınız, bugün bir alıcı bulduğumuz takdirde hemen tapuya gidebilir miyiz gibi bizim bu enstrümanlarımız önemli. Ama bununla birlikte satıcıları gerçekten analize ederken şunu da sunmak çok önemli diye düşünüyorum Sinan. Haklılar, yani fiyat artıyor, daha yüksekten satmak istiyor. Herkes en tepeden satmak istiyor ama en tepede olduğunu nereden anlarız? Düşmeye başladığımız zaman. Alıcılar en dipten almak istiyor. En dip olduğu ne zamanlarsa çıkmaya başladığı zaman. Bence şunları hatırlatabiliriz. Bakın, oturup rakip pazarını sunarken halihazırda zaten kârdayız. Zaten kârdasınız. bir milyonluk yer olmuş bir iki yüz, bir dört yüz. Hani biliyorum belki daha da artabilir ama belki de inebilir. iki bin on sekizde yazın olan e, alıcı pazarına bir girdik. dokuz ay. Yani neredeyse alıcılara yalvarıyorduk. Aynen belki öyle bir pazara girebiliriz. Bilmiyorum ama e, tam tersine iki bin yirmide olduğu satıcı pazarına da girebiliriz. Yani her an her şeyin değişebileceğini, halihazır kârdayken ve bu çıkış trendindeyken satabilmeyi kabul edecek kişiler zaten A plus'lar. Ben de bütün danışmanlarımızın böyle çalışarak çok daha keyifli ve esneyebildikleri, kendilerini rahatlatabildikleri bir süreç diliyorum herkese.
Çok sağ ol Barış. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Çok sağ ol dostum.
Görüşürüz tekrar.
Çok sağ ol.